İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nden yaptığımız, öğrencilerimizle birlikte yaptığımız canlı yayına devam ediyoruz. Bu oturumumuzda Hukuk Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Turgut Tarhanlı bizimle. Hocam hoş geldiniz. Kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Merhaba.
Eğer ki Hukuk Fakültesi ile ilgili Turgut hocamıza sorunuz varsa twitter nokta com slash bilgi official ya da twitter nokta com slash ifbilgi adreslerinden sorularınızı yöneltebilirsiniz. Burada elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Hocam sizi de şimdi ayağınızın tozuyla bir tanıtım toplantısından buraya getirdik, ee, bir yorgunlukla.
Evet. Estağfurullah.
Hukuk Fakültesi Bilgi Üniversitesi'nin en güçlü fakültelerinden bir tanesi. Çok iddialı bir fakülte. Biz İletişim Fakültesi mensubuyuz ama Hukuk Fakültesini hep güzellikle ve çok büyük başarılarıyla duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Gıptayla da izliyoruz. Sizi diğer hukuk fakültelerinden ayıran başlıca özellikler nelerdir? Nasıl kendinizi tanımlarsınız?
Belki şöyle söylemek lazım. Türkiye'de başarıyı veyahut kurumsal ya da bireysel gelişimleri ölçerken hep girdilere odaklanıyoruz. Input'a odaklanıyoruz. Biz Bilgi Hukuk Fakültesi olarak başlangıçtan itibaren çıktıyı, yani biz nasıl bir katma değer yaratabiliriz ve bunu hangi alanlarda yaratabiliriz, bunu ortaya koyarken Türkiye toplumunu, dünyayı tanıyarak bu katkıyı nasıl sağlayabiliriz soruları üzerinden programı hep geliştirmeyi ve kurmayı düşündük. E, bu zannediyorum e, Türkiye'deki geleneksel bakışla bir farklılaşma yaratan bir yapı e, tartışmasız. E, dolayısıyla bunun önemli bir e, ayırt edici tarafı olduğunu düşünüyorum. İkincisi şu, e, hukuk nedir diye sorarsanız, ben bunu çok basit, yalın bir biçimde ve kısa bir biçimde şöyle açıklıyorum. Hukuk, insanlar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesi ile ilgili bir alandır. Hukuk eğitimi de bu formasyonu ortaya koymaya yönelik bir alandır. Ancak takdir edersiniz ki bu sadece hukuk bilgisiyle, sadece normatif bir bilgi paylaşımıyla gerçekleşebilecek bir formasyon da değildir. Dolayısıyla hukukun diğer disiplinlerle, özellikle sosyal bilimlerle veyahut hatta doğa bilimleriyle olan bağını, etkileşimini de görmek lazım ve gerçeklik içerisinde hukuk eğitimini ortaya koyabilmek, inşa edebilmek lazım. Bizim ikinci e, ayırt edici olduğunu söyleyebileceğim bir husus, hukuku hayatın olağanlığı içerisindeki varoluşuyla tanımaya ve dolayısıyla o kurmaya çalıştığı düzen kavramını böyle bir ortam içerisinde gerçekleştirmeye yönelmesidir. Burada tabii belli hukuk disiplinlerine öncelik vermek, olmazsa olmaz hukuk disiplinlerine yer vermek programda şart. Bu zaten YÖK'ün de bir aslında kuralı. E, fakat Şöyle söyleyeyim, şimdi hukuku insan ilişkilerinin düzenlenmesi olarak tanımladık biliyorsunuz.
Mesela hocam nasıl?
İnsan ilişkilerinin yoğunlaştığı alanlar var. Yani bu yüzyıllar boyu ve veya gelenekselleşmiş bir biçimde hepimizin hayatında daha yoğun ilişki biçimleri var. Toplumsal anlamda özellikle baktığınız zaman. Ticari ilişkiler mesela. Özel hayata ilişkin ilişkiler veyahut uluslararası plandaki ilişkiler. Ticari hayatın belli biçimleri, ne bileyim bir şirket yapılanmaları veyahut bireysel anlamda ilişkiler, borçlanma durumu. Hepimiz borçlanabiliyoruz bir biçimde borçlu. Hele bu kredi kartları ve uygulamasına baktığınız zaman hemen herkes borçlu bir açıdan baktığınız zaman. Şimdi bunlar aslında hukukun o hayattaki yoğunlaşan ilişki biçimlerinin hukuk öğretiminde de yer alması gerektiği gibi bir e, izdüşümü ortaya koyuyor ve bu yoğun ilişki alanları da hukuktaki, hukuk eğitimindeki e, zorunlu temel dersler listesini oluşturuyor. Fakat bu zaman içerisinde dönüşebilir. Bu mutlak, donuk, sabit bir liste elbette değil, dönüşebilir. Çünkü hayat da zaten böyle, ilişkilerimiz de böyle. O bakımdan e, belki hukuk eğitimini açarken, tanımlarken hayatımızdaki yoğun ilişki biçimlerinin zorunlu dersler olarak dönüşüp listede yer aldığı, fakat bunun dışında çok daha tali veya daha derin o ilişkileri görebileceğiniz alanlarda da sunduğumuz seçmeli derslerle, ki seksene yakın seçmeli ders sunuyoruz, çeşitlendiği bir eğitim programı olarak hukuku görmek mümkün. Hayat ve ilişkiler üzerinden bakarak. <laughs>
Bunları zaten söylerken ve farkı anlatırken biraz e, yani e, e, satır aralarında şey var, uygulama vurgusu da var. Siz zaten hani fakülte olarak uygulamaya da epey önem veriyorsunuz.
Tabii. Doğru.
E, yani daha somut olarak e, e, nasıl uygulama alanları var e, öğrenciler açısından?
Tabii, tabii. Bu konuda belki en iddialı olduğumuz alan bizim hukuk kliniğimiz. Ee, bunu ilk başlatan hukuk fakültesi Türkiye'de biziz, dünyada değiliz maalesef. Ee, daha genç bir kurum çünkü. bin dokuz yüz altmışlarda başlamış bir uygulama bu ve e, hukuk öğrencilerinin hocalarının gözetimi altında topluma bir hukuk hizmeti sunma programı ve dersi olarak açıklamak mümkün. Ben bunu hep tıpla mukayese veya benzerlik kurarak açıklamak istiyorum. Çünkü bilirsiniz tıp fakültelerinin hastaneleri vardır ve bu hastanelerde poliklinikler vardır. Bunlar topluma, insanlara sağlık hizmeti sunar. Yani Şikayeti olan insanları muayene eder, tedavi sunar, reçeteler yazılır vesaire. E, şimdi aynı işin hukukta da yapılabilmesi mümkün. Hukuk ve tıp arasında büyük ölçüde insanla ilgili olmaları bakımından e, böyle bir bağlantı vardır. E, tabii tıbbın insan hayatı üzerinde de bir karar verme, belki gücü, iktidarı mı demeliyim bilmiyorum. E, tıpçıları rahatsız etmemek üzere var. Bir zamanlar bu hukukta da vardı ama demokratikleşmeyle artık insan hayatı üzerinde e, hukukun rol oynama e, iktidarı alındı, ölüm cezaları gibi. Başka alanlarda yine buna yönelik tabii sonuçlar çıkabilir ortaya ama böyle bir benzerlik var. Kısaca e, hukuk alanında da e, yurttaşlarımızın, kurum dışından herhangi bir kişinin, özellikle Dolapdere bölgesinde hukuk fakültesinin yer aldığı semtte yaşayanların e, belli alanlarda, mesela borç ilişkileri, kiracı kiraya veren sorunları, aile hukuku sorunları, boşanma vesaire veyahut çalışma hayatı, iş hukuku, sosyal güvenlik gibi meselelerde e, bizim hukuk kliniğimize başvurarak, bunlar üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimizdir. Onların bir avukatlık hizmeti değil ama bir biçimde o sorunlarını, o şikayeti nasıl giderecekleri konusunda kendilerine bir hukuk hizmeti sunmaları fırsatının verilmesidir. Bunu iki bin üçte başlatmadan önce bir, bir buçuk yıl kadar hazırlık çalışması oldu. Georgetown Üniversitesi ile Amerika'da, Güney Afrika Natal Üniversitesi ile, Polonya ve Macaristan Üniversiteleri ile çok yenilikçi modeller geliştirmişlerdi klinikte. Bunları inceledik. Bunların nasıl bizim programımıza yansıyacağını gördük. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki uygulamada bu bin dokuz yüz altmışlarda başlamış ve yurttaş hakları hareketinin ürünü olan bir modeldir. Yani siyahların e, hukuktan, adalete erişimden yoksun kalmalarının giderilmesi ve onların da adalete erişim imkanının arttırılmasına yönelik bir model olarak başlamıştır. Dolayısıyla gerisinde önemli bir demokratikleşme zihniyeti vardır. E, bu bakımdan biz de bunu Türkiye'de aynı zamanda bir hukuk öğrencisinin topluma yönelik sorumluluğunun daha öğrenciyken ve bilfiil ilgili kişilerle yüzleşerek, muhataplarla yüz yüze gelerek e, üstlenildiği bir e, beceri, bilgi, deneyimi olarak görüyoruz. Tabii bunu kazanan bir öğrenci sadece hukuki bir yön göstermeden ibaret e, kalmıyor bu sorumluluğunu yerine getirirken. E, mesela e, insan ilişkilerindeki sorunu olan bir insanla yüzleşme, onun sorununu giderme, o iletişimin kurulması, sorun, problem nedir, bunun tanımı nedir veya çözümü nedir, çözüm ne anlama gelir, müzakere nedir? Bütün bu konuları görüşebilme, çözümleyebilme, tartışabilme becerilerini kazanıyor ki bunlar mezuniyet sonrasına yönelik çok önemli beceriler, çok önemli bir formasyondur bir hukukçu olarak bilginin yanı sıra.
bilgi sahibi, hukuk bilgisine sahip olmasının yanı sıra bunu veriyoruz. Ama tabii e, uygulamanın çok farklı veçeleri, çok farklı yüzleri de var. Uluslararası planda Türkiye'de örneğin e, belli bir alanda çok önemli bir otoritenin sizin ders programlarınızda katılıp ders veriyor olması, e, onun o uygulama becerisinin, deneyiminin derslere yansıtılması, hocalarımızın böyle sorumluluklar üstlenmiş hocalarımızın bunu yansıtabilmeleri hep uygulama konusundaki erişim imkanlarını ifade eder.
Peki hocam, Hukuk Fakültesi bünyesinde beş çok güçlü araştırma merkezi, bir tane de araştırma enstitüsü var.
Doğru, doğru.
E, lisans öğrencileriniz bu merkezlerden nasıl faydalanıyorlar?
Doğru, bu soruyu sorarken haklısınız çünkü e, ben de bunu aktarırken genellikle e, yani bu araştırma merkezleriyle ilgili e, konuya temas ederken e, biraz çekiniyorum ve diyorum ki lisans programına başvuran adaylar e, araştırma yapılan merkezlerle ilgili acaba nasıl bir onlara e, bilgi verebilirim, ama şunun altını çiziyorum. Aslına bakarsanız bilgide bizim e, gerçekleştirdiğimiz hukuk eğitimi e, sadece bir lisans eğitimi değil. Yani biz sadece BİLGİ Hukuk olarak dört yıllık bir lisans öğretimi yapan bir hukuk fakültesi değiliz. Dolayısıyla bu nitelikte bir hizmet sunan hukuk fakülteleri ile aramızda ciddi farklılıklar var. Bunu söyleyebilirim. Kategorik ve derece farklılıkları var. Neden diyeceksiniz? Bu farklılıklar akademik farklılıklardır. Şundan, sizin sorduğunuz BİLGİ Hukuk Fakültesi bünyesinde bir lisans eğitiminin, dört yıllık bir lisans eğitiminin dışında dört ayrı yüksek lisans programı var. Ve bunlar on ikinci yılına girmiş durumdalar. Bir tanesi Köln Hukuk Fakültesi ile BİLGİ Hukuk'un çift diplomalı ekonomi hukuku master programıdır. Diğerleri insan hakları hukuku, ekonomi hukuku ve bilişim teknolojisi hukukudur. Master programı. İki doktora programımız var. Kamu hukuku ve özel hukukta. E, dört sertifika, hukuk sertifika programlarımız var. Artı sizin temas ettiğiniz beş araştırma merkezimiz ve bir araştırma enstitümüz bilişim ve teknoloji hukuku alanında var. Şimdi böyle baktığınız zaman e, bunların tümünün ortaya çıkardığı yapı, BİLGİ Hukuk dediğimiz yapı aslında bir BİLGİ Hukuk mimarisidir. Dolayısıyla biz e, bu BİLGİ Hukuk mimarisinin bizim bugünün konusu, bugünlerin tercih konusu olan lisans programımız bakımından da çok hayati, çok önemli olduğunun altını çiziyoruz. Çünkü bu yapılar içinde üretilen, paylaşılan bilgi, hukuk bilgisi bizim lisans programlarımıza da yansıyan bir bilgidir. Dolayısıyla bizim BİLGİ hukuktaki lisans öğrencilerimizin sadece bir lisans programının verilmesi zorunlu olan derslerini alan öğrenciler olması e, değil söz konusu olan. Bu üretilen bilgi ve ulusal ya da uluslararası paylaşılan akademik deneyimin de bu kanallardan onlara yansıtıldığı bir anlam taşıyor. E, sorunuz da dolayısıyla o, o bağlamda e, bu bilginin, evet aynen öyle e, paylaşıldığı ve öğrencilere bir katma değer olarak sunulduğu e, kuru teknik, sadece profesyonel bilgilerin paylaşımı değil, üretilen bir bilginin de paylaşımı anlamında bir lisans eğitimini sonuçlaması bakımından değer taşıyor.
E, hocam hukuk eğitimi dili Türkçe ama yani uluslararası da böyle bir e, itibarı da var zaten fakültenin.
Doğru, doğru.
E, bu arada lisans öğrencilerine bunun yansıması ne? Onların böyle bir takım uluslararası bağlantıları olabiliyor mu? E, orada durum nedir acaba?
Bunu çok teşvik ediyoruz doğrusunu isterseniz, hem mesleki anlamda hem sosyal anlamda.
Hı hı.
Üniversitenin de zaten biliyorsunuz politikası bu. Mesleki anlamda doğrusunu isterseniz birçok açıdan, akademik anlamda ve mesleki anlamda, örneğin BİLGİ Hukuk Fakültesi'nin otuz beş değişim anlaşması var Erasmus çerçevesinde ve diğer Amerikan üniversiteleriyle. Bu imkan bize her yıl yaklaşık her yarı yılda yirmi yirmi beş civarında yabancı öğrencinin programımıza dahil olması sonucunu doğuruyor. Tabii bizim öğrencilerimiz de e, yurt dışı üniversitelerde bir yarı yıl, bir akademik yıl boyunca bir program gerçekleştirebilme imkanına sahipler. Onun dışında biz e, hukukta şöyle bir model vardır. Bu bir e, hukuk eğitimi modelidir. Moot court denen, yani farazi mahkeme denen bir uygulamadır. Aynen bir yargılama ortamı gibi bir takım kurmaca vakalar üretilir. Uluslararası bir takım kurumlarca bunu yapan kurumlar var ve tüm dünya hukuk fakültelerine bu iletilir. Tabii buna katılabilen fakülteler kendi takımlarıyla oralara katılırlar. Biz bunu bir ders haline getirdik. Dolayısıyla bizim bir farazi mahkeme dersimiz var. Bunun bünyesinde birçok yarışmaya, öğrencilerimiz uluslararası yarışmaya hazırlanıyorlar. Geçen yıl e, Viyana'da yapılan bir uluslararası ticaret e, farazi mahkemesi yarışmasına e, katılan ekibimizin bir öğrencisi, bir mensubu, bir kız öğrenci Eda Beltan, e, sekiz yüz öğrenci içerisinde ilk yirmi beşe girdi. Hukuk bilgisi ve bilgiyi İngilizce kullanma becerisi, başarısı nedeniyle. Dolayısıyla bu tür başarılarımız daha önce de oldu. Bunu da paylaşmak isterim. Geçen yıllarda bir takımımız yine bu yarışmada Ankara Hukuk Fakültesi'nde, Ankara'da e, finale kaldılar. Ceza hukuku alanındaydı ve karşı takım hakim stajyerleriydi. Onlardan oluşuyordu ve onları eleyerek birinci oldular. Dolayısıyla bunların da altını çizmek isterim. Ee, ulusal veya uluslararası ve ama özellikle uluslararası bir tabii erişim imkanı hukuku İngilizce dilinde de kullanma başarısını, becerisini de gerektiriyor. Bunu da takviye etmek için BİLGİ Hukuk Fakültesi geçen yıldan beri Cambridge Hukuk Sertifikası modeline uygun bir İngilizce hukuk eğitimini de veren bir fakültedir.
Üniversitenin İngilizce dil programlarının desteğiyle. Dolayısıyla öğrencilerimiz o dersleri de alarak, ona katılarak, dolayısıyla o programa da, o sertifika sınavına da başvurabilme imkanına sahipler ve bunu destekleyici becerilerini arttırıcı dersler de ayrıca programımızda yer alıyor ve otuz İngilizce hukuk seçmeli dersimiz de yine program bünyesinde yer alıyor.
Peki hocam, BİLGİ Hukuk aslında şöyle diyebilir miyiz? Lisans programlarıyla, yüksek lisans programlarıyla, iki doktora programıyla, araştırma merkezleri ve araştırma enstitüsüyle aslında hatta Adalet Meslek Yüksekokulu'yla çok bütünleşik bir eğitim sunuyor.
Doğru, çok doğru. Ben demin unuttum. Öyle, öyle, öyle.
Ee, bu, bu eğitimi hazırlarken sizin geleceğe dair, geleceğin hukuk mezunlarına dair öngörüleriniz neler? Hem eğitim anlamında hem de mezunların e, iş alanları anlamında.
Ee, şöyle söyleyebilirim, ee, bir araştırma var. Bu Avrupa Yükseköğretim alanı ile ilgili bir araştırma. Ee, Türkiye'de de benzeri bir çalışma yapıldı. Hemen hemen yakın sonuçlar çıktı. O da şu: yüksek öğretimde eğitimini aldığınız programdaki o alanla ilgili olarak acaba mezuniyet sonrasında yüzde kaç oranında bir işte çalışıyorsunuz? Ee, Avrupa'da bunun çıkan sonuçları yüzde kırk beş elli civarında. Yani yarı yarıya. Ee, ben bunu sınavlara hazırlanan adaylara bir tür o çileyi çekerken belki hafifletici bir neden olabilir <laughs> düşüncesiyle de paylaşıyorum. Şimdi hukukta da bu bu kadar değil, biraz daha yüksek. Yüzde altmış beşler civarında hukukta o alanda çalışma ihtimali. Bunu dikkate almak lazım. Ee, bunun dışında bir başka veri sizle paylaşabileceğim şu olabilir. Bu bizim mezunlarımızla ilgili. Geçen yıl kış aylarında bir araştırma yapıldı. Bizim mezunlarımıza yönelik bir anket çalışması. Daha önceki yıllardaki mezunlarımız. iki bin birde ilk mezunu verdik. İşte bin dört yüze yakın, bu yılki mezunlarla bin dört yüz ama geçen yıl bin iki yüz civarındaydı. Hepsiyle değil ama bine yakın mezunla görüşüldü.
Hı hı.
Bu da iyi bir rakam. E, iş bulma olanakları mezuniyet sonrasında ortalama üç buçuk dört ay gibi bir süreyi kapsıyor ki bu çok yüksek bir orandır. Çok yüksek, ezici yükseklikte bir orandır. E, işle buldukları işteki memnuniyetleri yüzde seksenler civarında, yüzde seksen seksen beş oranında değişiyor. Bu da çok yüksek bir memnuniyet katsayısı. Ee, bir başka husus, Bilgi Üniversitesi'nin ve BİLGİ Hukuk mezunu olmanın iş bulma o, e, imkanlarını arttırıcı bir faktör olup olmadığı meselesi. Bunda yüzde yetmişe yakın evet sorusuyla karşılaştık. E, bunlar zannediyorum önemli e, hususlar burada paylaşmak bakımından. E, bir diğer husus ne olabilir öngörülebilirliği açısından diye sorarsanız, e, ben şöyle bir e, doğrusu bir ufuk göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu yıl yüksek öğretime, yüksek öğretim programına girecek, hukuk da dahil buna bir öğrenci, dört yıllık bir eğitim aldı diyelim, iki bin on altı yılı. Ama bundan mezun, bu programı tamamlamış olması başlı başına onun tabii bir profesyonel kişi olması anlamına da gelmiyor. Muhtemelen bir master programı yapması gerekecektir. Belki iki, bilemiyorum. Bir staj yapması gerekecektir. Demek ki altı yıllık bir dönemi dikkate almamız gerekiyor. Başladı diyelim, bir iş hayatına girdi. E, bu hayatta birkaç yıl geçmesi lazım ki onun daha tecrübe sahibi olduğunun kabul edilebildiği bir mertebeye erişsin. Yani on on beş yıllık önümüzde bir dönemden söz ediyoruz. Bugün atılan adımların sonucunda onlara geri dönüşünü bekleyebilecekleri sonuçları somut olarak görmeleri bakımından. E şimdi tabii böyle fütüristik e, muhakemelere veya kehanete girişmek e, gibi bir e, düşüncem elbette e, yok. Böyle bir düşünce, böyle bir e, değerlendirmem söz konusu değil ama e, diyeceksiniz ki bu mümkün müdür? Yani on beş yıl sonrasının şimdiden kestirilmesi mümkün müdür? Biz bilgide özellikle katma değere odaklanmış bir eğitimi biraz önceki sözünü ettiğim bileşenleriyle kurarken aslında bu anlamda bir temeli de, yani geleceği de bir anlamda dikkate alan bir anlayışla bu programı inşa etme düşüncesine giriştik. Bunu nasıl gerçekleştirdiniz diye sorarsanız şu önemli: kendi toplumunuzu ve dünyayı tanıma kanallarının da açıklığı meselesi. Onun için hukukun sosyal bilimlerle, hukukun doğa bilimleriyle veya bir başka açıdan Türkiye ile, dünya ile e, temas halinde o gerçekliği içinde varoluşunu dikkate alan bir eğitimi önemsiyoruz. Böyle bir eğitim öğrencinin uzunca bir süre sonrasında, yani kaç sözünü ettiğim on on beş yıllık bir süre sonrasında da ayakta kalabilmesi, bir hukuk profesyoneli olarak ayakta kalmasının temellerinin atıldığı bir eğitimdir. Bu açıdan önemlidir. Ee, zannediyorum,
Hocam tam siz bu temastan bahsetmişken farklı hukukun farklı alanları Twitter'dan bir soru gelmiş.
evet, evet.
Ee, hukukla uluslararası ilişkilerin birleştiği ve birbirinden ayrıştığı alanlar nelerdir diye soruyor bir aday öğrenci.
E, gönül ister ki uluslararası ilişkilerde de hukuk parametresi daha güçlü olsun. <laughs> E, fakat e, oradaki hukuk parametreleri, e, oradaki uluslararası ilişkiler parametrelerinden birisi e, hukuktur. Hatta e, dış işleriyle ilgili alanda çalışanlar, diplomatlar, biz, benim alanım uluslararası hukuk, o bakımdan e, bununla çok yüzleştim. Genellikle hukukçuların işi yokuşa sürdüğü ve zorlaştırdığı gibi değerlendirmelere meylederler. Bunda belki gerçeklik payı olabilir.
Tabii ki şunu e, dikkate almak lazım. Yani hukuk ile kurulmaya çalışılan düzen e, hukuk dışında başka enstrümanlar veya biçimlerde de kurulabilir. Yani güç de burada önemli bir parametredir ama e, hukukta da güce bir yer vardır. Ölçülü, biçili bir biçimde yer vardır ama e, uluslararası ilişkilerde de büyük ölçüde güç önemlidir, çıkar önemlidir. E, bunu göz ardı etmek gerçekçilikten uzaklaştırır ama onu olabildiğince bir e, hukuka uygunluk anlayışı ve düzeni içinde de gerçekleştirebilmeye çalışmak zannediyorum e, hem e, medeniyet adına hem ilişkilerimizin e, daha bir arada yaşamayı kolaylaştırması adına değer taşıyacaktır. E, uluslararası ilişkilerin ikiz kardeşi de uluslararası hukuktur tabii bu açıdan baktığınız zaman dolayısıyla, ama öncelikleri, parametreleri tabii ki e, farklılaşır.
Ee, Erkan Hocam son sorusu daha var herhalde sanırım.
Burs, burs olanakları ile ilgili bir soru var ama hocam.
Ee,
Ee, onlar nedir?
Tabii.
Nedir?
ve kulağıma da çift anadal geliyor aynı zamanda ve dakikalarımız
Hmm.
Memnuniyetle,
Evet.
azaldı diye de yönetmenimiz uyarıyor.
memnuniyetle. Hemen söyleyeyim, bir kere Ö S Y M bursu olarak on sekiz burs malum, yüzde on burs kotası üzerinden var. Bunun dışında biz hukuk fakültesi için Bilgi Üniversitesi diğer programlardan farklı olarak ilk beş tercihte burssuz kotası içinde ilk beş tercihte BİLGİ hukuk programını, burssuz programı tercih etmiş ve o şekilde de yerleştirilmiş olması halinde, yani ilk birinci sıradan devamı bir yerleştirmeye sahip olması halinde yerleştirmelerde adaylar, bunlardan ilk üçünün tam burs, sonraki beşinin de yüzde elli burs kazanması mümkündür. Bu da bir sağladığı imkan. Uğur Alacakaptan bursu olarak takdim ediyoruz bunu. Dolayısıyla on sekiz artı sekiz, yirmi altı burs sunmuş oluyoruz. Bunların yirmi biri tam burs, beşi yüzde elli burs olmak üzere. Ayrıca tabii bu bütün üniversitede var olan bir uygulama. Başarı bursu, yıl, yarı yıl sonu üç yetmiş beş başarı elde eden öğrencilerin bir sonraki yarı yıl e, burstan yararlanmalı veya spor, milli spor yarışmalarında elde edilen spor başarı bursları da mevcut.
Peki hocam hukuk...
Çift anadal vardı.
Evet.
E, bu mümkün. E, bizim yaklaşık her yıl e, elli civarında öğrenci üniversitenin diğer birimlerinden, buna İletişim Fakültesi de dahil. Ama büyük ölçüde İ B F bölümlerinden çok öğrencimiz oluyor. Siyaset bilimi, ekonomi, işletme vesaire gibi, uluslararası ilişkiler gibi çift anadal, yan dal yapan öğrencilerimiz var. Hukuk programı içinde yan dal derslerimiz vardır. Tanımladık onları iki ayrı kategori içinde. Daha ekonomi, piyasa ilişkilerine uygun yan dal programlarıyla daha kamusal ilişkilere e, veya siyaset bilimine uygun yan dal veya sosyoloji, iletişim gibi alanlara uygun yan dal derslerimiz. Dolayısıyla bu imkanlardan yararlanmak da mümkündür. Ama mesela E, siyaset bilimi, sosyoloji çift anadalı daha kolaydır, ortak dersleri vardır ama hukukla yapılacak e, çift anadal e, da tabii hukuk dersleri ortak dersler olmaktan e, biraz daha uzakta olduğu için e, biraz ağır bir programdır ama e, bunu da yapan birçok öğrencimiz, üstelik onur derecesi alan çok öğrencimiz oldu bugüne kadar.
Hocam çok teşekkürler. Bize değerli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. İkinize de. Çok teşekkürler.
Umarım aday öğrenciler için de aydınlatıcı olmuştur bu konuştuklarınız.
Öyle ümit ediyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Saat on altı otuzda Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümüyle burada bir arada olacağız. Sorularınızı yine aynı şekilde Twitter üzerinden göndermeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.